Arkadaşlar merhaba. İsmim Yunus Kurnaz. Balıkesir Çanakçı Otomotiv satış temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Kış lastiği nedir? Kış lastiği kış aylarında yağmurda, buzda, karda frenleme mesafesini azaltan bir özel kauçuklu olan bir lastiğimizdir. Neden Bridgestone kış lastiği tavsiye ediyoruz? Yağmurlu havada A seviyesi ve yakıtta C olması sebebiyle kılcal damarlar ve derin dişleriyle lastiği kavrar ve suyu çabuk atarak frenleme mesafesini sağlar. Karı yerdeki zemindeki karla bütünleştirerek durma seviyesini kısaltır. Şunu hiçbir zaman unutmayın, kardan başka kara hiçbir şey tutunamaz. Kış lastiği ve yaz lastiğinin arasındaki fark, yaz lastiği 7 derecenin altında sertleşerek frenlemeyi uzatır, emniyetinizi sağlamaz. Kış lastiği ise 7 derecenin altında özel kauçuk ve silika sayesinde yumuşak kalır ve su talyasını çabuk atarak frenlemeyi ve durdurmayı çabuk sağlar. Bridgestone kış lastikleri ses seviyesi 71 desibeldir. Diğer lastiklere göre içeriye daha az ses alır.